Herkese merhaba. Bugün Kerem, Bilge ablam, ben her şeyi bineceğiz.
Geçenki gibi.
Oyun alanına gidiyoruz ikinci kere. Bedavaya bineceğiz. İrem ablam orada çalıştığı için. Şimdi bir geçiş yapalım biz. Arkadaşlar etraf böyle güneşli hem rüzgarlı. Ben de buradayım. Şimdi bir geçiş yapalım. Arkadaşlar oyun alanına geldik. Her yer. Şimdi kasaya gidiyoruz. Durduruyorum. Oyun alanı burası arkadaşlar. Heh. Ay go kart'a bineceğiz ama ilk neye bineceğimizi bilmiyorum. Şimdi durduruyorum.
Ama
Burası dakikayla. Süreyle mi oluyor? Kaç dakika?
3 dakika. Kişi başı 50 TL.
Öyle mi?
Yani oyun kartı alıyorsunuz kasadan. O şekilde. İçine giriyorsunuz.
Arkadan gelen beni itiyor. Arkadaşlar şimdi salona gidiyoruz. Ya ablam şu anda kameraman oldu. Şu anda bekliyorum. Çok korkuyorum. Kerem'in
Yükseliş.
Ayakkabıyla merhaba. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olun, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda buna bineceğiz ve benim yükseklik korkum var. Yükseklik korkum var. Bunu yenmeye çalışacağız.
Ben bir keresinde binmiştim.
Şimdi geçiş yapıyoruz.
İlk başta zor.
Arkadaşlar şimdi
Bunda da düşüyor. Ya ben ikisinde tek de çıkmasın yani.
Çok yanlış yerlere ayağını basıyor.
Gel.
Arkadaşlar çekmeyi unuttuk. Elif Su üstteki düğmeye bastı. Şu kırmızı düğmeye bastı.
Hadi bulun kırmızı düğmeyi.
Arkadaşlar ben çıktım, şu ta düğmeye bastım. Kollarım titredi ama çekmeyi unuttum. Şimdi Kerem biniyor. Arkadaşlar Kerem gidiyor gördüğünüz gibi. Şimdi bir geçiş yapak. Şimdi şuradakine binmeyi düşünüyoruz. Hah. Hadi kanka. Tipine bakar mısınız ya, tövbe. Çıkacak. Yaparsın. Geçiş. Kollarım titriyor. Kerem çıkıyor şimdi arkadaşlar. Çekeceğim. Arkadaşlar. Kerem kanka yaparsın. Bakın ta şuraya kadar çıktım. Geçiş puf. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Çıkıyor yani. Arkadaşlar Kerem tekte çıkmayı başardı. Sonuncu da yaptım.
Çıkıyor Kerem, çıkıyor, tuşa basacak.
Kerem yapıyor ya.
Bastı Kerem, iniyor. La la li lu la la la. Arkadaşlar şimdi geçiş. Kerem ikinci kere çıkıyor. Düğmeye çok yaklaştı. Yapabilecek mi bekliyorum. Boynum titriyor. Arkadaşlar o kadar zordu ki şu an. Kamera bile titriyor anasını. Aa, o büyük oyun alanına gireceğiz sonrasında. Kerem yine düğmeye bastı ve iniyor.
Ona kadar gidebilir miyim?
Geçiş çıkartıyorlar. Yine geçiş. Kerem kanka gel büyük oyun şeyine. Geçiş. Arkadaşlar şimdi gel Kerem kanka, mola veriyoruz. Bacaklarımız, ellerimiz titriyor. Ah, hoy. Geçiş yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi buna girmeyi düşünüyoruz. Arkadaşlar şimdi zıplamaya gidiyoruz. Kameraman kim olacak? Bilge abla sen olmak ister misin? Tamam. Arkadaşlar Bilge ablam kameraman. Şimdi geçiş yapıyoruz. Geçiş. Arkadaşlar şimdi ve şimdi bizi bindirecek birisini beklemeye başlıyoruz.
Bileti ne yaptın? Ne yapacaksın ki? Ne yapacaksın söyle, ben biliyorum. Kart yok. O yüzden bir işe yaramıyor.
Aa, doğru.
Çok güzel girişimiz.
Koskocaman olan yere geldik şimdi. Şimdi burayı gezeceğiz. Arkadaşlar buradan kayacağım. <laughs> Arkadaşlar ooo, bu ne lan? Gelin şu uzun kaydıraktan kayacağız arkadaşlar şimdi. Bu uzun kay. Gelin. Geçiş yapıyoruz. Arkadaşlar bu uzun kaydıraktan. Aa, çorabım yırtıldı. 3, 2, 3, 2, 1. Kay. Vay arkadaşlar. Vay. Ah, ayağım çok acıdı.
Nereye gidiyoruz? Aa, şu döndüren kaydırak var ya, ona gidelim Kerem.
Ne döndüren kaydırak.
Kerem kanka biliyorsun. Geçin. Şimdi bu kaydıraktan kayacağız. İlk kim kaysın?
Ver ilk ben kendimi çekeyim.
Ya ilk Kerem kaysın, arkadan ben, arkadan Bilge ablam, evet.
Ben. Kamerayı ver, kamerayı. Git, hayır git.
Hayır, kamera bende olacak.
Aşağıdan ya gitsene.
Hayır hayır. Hadi Kerem.
Çıkın oradan.
Çıkın oradan, başkaları geliyor. Allahu Ekber. Allah. Oy oy onun avradı.
Allah'ıma kavuştum.
Arkadaşlar Allah'ıma kavuştu. Bilge abla. <laughs>
Bilge.
Geçiş. Çıkıyoruz buradan arkadaşlar. O kadar hızlıyız ki. Ah, Kerem kanka. Allah. Hıya hak. Allah. Allah. Arkadaşlar Kerem durmak bilmiyor.
Elif hadi çok hızlı geçmem lazım buraya.
Hadi Kerem. Allah. Arkadaşlar.
Elif senin başına eğmene gerek yok. Boyun kısa zaten yetiyor.
Ah, hayır yetmiyor, kafam çarpıyor benim de. Arkadaşlar geçiş. Şimdi arkadaşlar yorulduk valla.
Bacağım. Bacağım. Oluyor ya.
Gelin şimdi tekrar şu uzun tramboline gitmedik. Kaydıraktan kayıp tramboline gidelim arkadaşlar.
Bu sefer ortaya ben oturacağım.
Tamam, ben de yine aynı yerim.
Ay oğlum ben çok kötü kaydım lan o dönen kay.
Aa evet.
Bekle.
Hadi Kerem gitti.
Kerem.
Hadi gel ya. Tramboline. Arkadaşlar o kadar. Sonra şu yandakine bineceğiz. Ben şu yandaki hava şeyine bineceğim yine. Kerem ben şu yandakine de bineceğim. He? Tamam. Arkadaşlar çok sırtım ağrımaya başladı. Mola vermeyi düşünüyorum. Ve oh, abone değilseniz abone olup ay like atmayı, ay anasını atmayı unutmayın. 100K like bekliyorum bu video için. O kadar buraya kadar geldik. Bak ya, ay Allah Allah oldu sırtım. Arada. Kerem yanımda. Ay vay vay. Arkadaşlar abone olun. Ay nefes alamıyorum. Yoruldum.
Hayır.
Ay. Arkadaşlar geçiş yapmayı düşünmüyorum. Mola veriyoruz. Ay, yine şey yapacağım.
Zıplayacağız. Vay ya ya. Her şeye hızlıca. Yarın okul açıldığı için bu da bize bir eğlence ve Roblox oyuncağımı almamı istiyorsanız 1000 like istiyorum. <laughs> Evet, Kerem'in full cevap evet.
Kesinlikle. 100 like olacağız.
Ya 100K like de olur aslında. <laughs> Arkadaşlar mola. Ha bu arada ayakkabı ve çorap giyinip gelin, yoksa bilemezsiniz bunları.
Hasan Ali, onun süren doldu. Çıkışa gelebilir misin Hasan Ali?
Hasan Ali. Hasan Ali kim lan? Arkadaşlar boş boş zıplıyoruz şu an burada. Ay ya yoruldum hala. Bu kadar. Kameraman Bilge ablam burada. <laughs> O kadar zıplıyorum ki ekranım yamuldu. Birazdan kendim de yamulacağım yani. İstediğimiz kadar burada oynayabiliyoruz. Allahu Ekber. Size sırrımı vermeyeceğim. Kerem dönerek sallanıyor. Şimdi arkadaşlar ben de dönerek. Vay ya. Peki abla. Geçiş. Karşıya gidiyoruz. Geçiş. Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz buradan. Ya yapacak bir şey yok. Her şeye bineceğim dedim. Biz yandaki şişmeye bineceğiz. Nefesim tıkandı. Bura çok yorucu.
Ben de çocuğun üzerine koyacağım.
Geçiş. Arkadaşlar çıktık buradan. Şimdi Kerem burada boş boş şeyler yapıyor. Geçiş. Abla biz buraya girmek istiyoruz da. Arkadaşlar şimdi buraya giriyoruz. Hala.
Ayakkabıyı
Uy ya. Bu şişme yerde millet
biraz değil, çok terledik. Dur yan yana.
biraz değil bayağı terledik şimdi.
Yan yana koyalım.
Arkadaşlar şimdi buraya giriyoruz. Wow! Ya ben gireceğim, çık. <laughs> Arkadaşlar.
Elif su, Elif su Kerem.
Koşun! Vay! Kerem! Dur! Arkadaşlar o kadar hızlı olmaya çalışıyorum.
Elif su, Elif su.
Kerem kanka. Kerem kanka yapmadı. Yine aynı şekil geçme sakın. Kerem'in geçişi. Kerem'in full geçiş böyle arkadaş. Arkadaşlar kaçıyorum. Ya hak! Ya hak! Ya hak! Ya hak! Vah! Geçiş! Vah! Uy! Vay ya! Oh! Nefessiz kaldım. Bilge ablamla Kerem geliyor.
Vay! Ah! Arkadaşlar saçım. Gelin gelin. Saçım gözüme yapıştı. Ah! Ay! Allah! Huya hak! Kendi yüzüme göstereceğim. Şimdi mola verelim. Ah, ah. O kadar yoruldum ki. Vay! Muazzam bir yer. Ama nefesim tıkandı. Ah, ah. Mola veriyorum arkadaş. Kerem mola Allah aşkına. Ah. Susadım valla.
Evet.
Su lazım bize. Su su.
Yoruldunuz mu?
Evet su. Su alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kendi sıfadıma baktıkça iğreniyorum bak.
My little pony, money.
Arkadaş.
Aa.
Aa, <laughs> geçiş. Hiç Kerem çekmedim. Kerem de burada. Arkadaşlar şimdi suyumuzu alıp içeri giriyoruz. Molası.
Su Elif ver.
Geçiş. Arkadaşlar şimdi Bilge ablam suyumdan içiyor. Geçiş. Galatasaraylı olanlar varsa like atsın. Ver Bilge abla bana da. Hı. Yavaşlamaya başladı bile.
Devam mı?
Evet. Yarış mı yapıyoruz anlamadım.